Dinliyorum Lerzan. Ya sabahın sekizinde toplantı mı olur kızım? Ben şimdi girdim eve. Ben hangi ara uyuyacağım da dinleneceğim? Tamam tamam. Sabah sekizde toplantıda görüşürüz. Sofraya bak be. Ölüyorum ben açlıktan ya.
Kudret, geldin mi sevgilim?
Geldim hayatım, geldim.
Yatak odasına gelsene.
Hayatım iki lokma bir şey yiyeyim gelirim.
Yine yersin. Önce odaya gel.
Hayırdır inşallah. Ne oldu hayatım? Kız bu ne hal? Ee, üşürsün vallahi.
Ah, saçmalama. Burası çok sıcak. Sen üstündekileri çıkarsana.
Hayatım ya. Ben bugün çok yoruldum. Yani resmen ayakta uyuyorum. Yarın da sabahın köründe toplantı var.
Ay patlasın o toplantı.
Beni bu kadar çok mu özledin?
Hem de nasıl? Deli misin sen? Aynı eski günlerimizdeki gibi. Kudret. Ay. Kudret.
İyi günler.
İyi günler. Dün gece için özür dilerim. Seni çok seviyorum. Kudret. Alara, Dilara. Çabuk üstünüzü giyin. Babanızı ziyarete gidiyoruz. Bu ne be? Kalan.
Aa Gülşah, hayırdır?
E, hayır hayır. Gel canım şöyle dur. Ayak altında durma. Ben e, Kudret'e bir şey söyleyecektim de onun için uğradım. Dedim ki kızları böyle beş dakikasına emanet etsem. De, odan ne kadar hoşmuş ya. Ay güle güle kullan.
Sağ ol.
Yani ben bir beş dakika... Neyse sen çok meşgulsündür. Ben seni tutmayayım. Hadi kızlar Elif ablanızı üzmeyin tamam mı?
Tamam tamam, hadi oturun kızlar.
Sağ ol. <laughs> Sağ ol.
Bitireyim dışarı çıkarız.
Sen beni çocuk gibi kandırabileceğini mi sandın?
Ya hayatım sırası mı şimdi? Görmüyor musun işin başımdan aşkın zaten.
Görüyorum hayatım, görüyorum. Konuşmak için akşamı da bekleyebilirdim. Ama saat kaçta evde olursun kestiremedim doğrusu hayatım. Ayrıca beni dinlerken uyuyabileceğin ihtimalini de düşündüm.
Ya hayatım bu işe beni girmeye zorlayan sensin. Şimdi de çok çalışıyorum diye dırdır eden yine sen. Ben anlamadım ki.
Haklısın Kudret. Tamam. Ben ısrar ettim. İşe girmeni de ben istedim. Ama korkuyorum Kudret. Ne yapayım?
Neyden korkuyorsun hayatım?
Ya mutluluğumuz bozulacak diye korkuyorum. Baksana işten başını kaldıramıyorsun. Birlikte bir akşam yemeği bile yiyemiyoruz. Birbirimizin yüzünü görmüyoruz. Çocuklarımızın ne yapıp ettiğinden haberim bile yok. Ne olacak böyle? Hem sen böyle pahalı hediyelerle karısının gönlünü almaya çalışan adamlardan mısın Kudret? Ben eskisi gibi mutlu olalım istiyorum ya. Korkuyorum işte.
Ya iyi de hayatım. Ben bu işe girmeden sözleşme imzaladım. Yani şimdi öyle bırakıp gidemem ki.
Biliyorum. Biliyorum da bir çaresini bulmamız lazım.
Dikkat et.
Ben sıkıldım.
Aa, ne demek sıkıldım?
Ben de.
Aa, meyve suyu aldım size, kağıtları delin diye zımbalar verdim. Bak bir şey söyleyeceğim. Bilgisayarda oyun açacağım ben size, hadi. Heh.
Bu odada ne var?
Ee, orada cam biblolar var ama pek oynamak istemezsin. Çünkü eğer oynarsan sahibi sinirlenebilir ve "Baa!" diye bağırabilir. <laughs> Hadi gidelim.
Ama ben oynamak istiyorum.
Hmm. Ee, o zaman ben şimdi sana mesela <laughs> oynayamazsın desem de sen beni dinlemeyip gidip oynayacaksın değil mi teyzeciğim? Evet, o zaman ne duruyorsun ki?
Ne yapıyorsunuz siz? Bırakın şunları. Senin çocukların mı bunlar? Biblolarımı kırsalar da gösterirdim ben sana. Mel mel bakma yüzüme öyle. Al pasaklı çocuklarını da çık buradan çabuk.
Lerzan?
Rezilliği gördün mü Kudret? İş yeri değil kreş sanki. Tutmuş çocuklarını iş yerine getirmiş.
Bağıracaksan bana bağır. Bana, kadına değil. Çünkü onlar benim çocuklarım.
Be, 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 ben bilmiyordum. Temizlikçinin çocukları zannedip...
Ne fark eder? He? Sen çalışanlarınla böyle mi konuşuyorsun? Yani hakaret ederek, bağırarak.
Gerçekten çok üzgünüm Kudret. Bu anlaşma için o kadar çok çalışıyorum ki sinirlerim gerildi galiba.
Lerzancığım, hepimiz çok çalışıyoruz değil mi? Hepimizin sinirleri gergin. Yani ne demek oluyor bu? Bu kadar çalışmak iyi bir şey değil.
Dış pazarlara açılmaya çalışıyoruz Kudret. Başka çaremiz yok. Şirketin büyümesini istemiyor musun?
Ben ne istiyorum biliyor musun? Çalışanlarına iyi davranan, elemanların akşam eve gidip aileleriyle vakit geçirdikleri mutlu bir şirket istiyorum.
Çok sevecen biri değilim biliyorum Kudret. Ama sen beni işe, çalışanlarına sevgi göstereyim diye değil, şirket için anlaşma bağlayayım diye aldın. Artık istediğim bu değilse bu iş için uygun kişi ben değilim demektir.
Ben de aynen öyle düşünüyorum.
Ne oldu sana böyle? Eski Kudret olsa başarmak için her şeyi yapardı.
Çok basit. Ben artık eski Kudret değilim.
Öyle olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.